Doğsan Dikiş Okulu'ndan merhaba. Bugün konumuz periferik arter hastalıklarında cerrahi yöntemler. Konuğum Profesör Doktor Tankut Akay. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Çağan Hanım.
Periferik damar hastalıklarında cerrahi yöntemleri konuşalım istiyoruz. Nedir cerrahi yöntemler?
Periferik arter hastalıklarında uyguladığımız birkaç tane ana yöntem var. Ve aslında birçok yöntem var ama bu ana yöntemlerden derive olmuş bunların türevleri. Bunlardan bir tanesi endarterektomi. Endarterektomi plağın çıkarılması anlamına geliyor ve daha çok kısa segment tıkanıklıklarda kullanılıyor. Bir diğer yöntem bypass. Tıpkı koroner bypass ameliyatında olduğu gibi kanı bir yerden tıkalı yerin daha ötesine taşıma mantığına dayalı bir yöntem ve bulunduğu anatomik noktaya göre değişik isimler alıyor. Mesela karın bölgesinden bacaklara iniyorsa bunun adı aortobifemoral bypass ya da kasık bölgesinden diz bölgesine geliyorsa femoropopliteal bypass ismini alıyor veya ekstraanatomik bypass dediğimiz normal anatomik koşullarda yapmadığımız axillobifemoral bypass dediğimiz buradan alıp kasık bölgesine kadar uzattığımız bypass olarak çeşitli bypass yöntemleri, ameliyat yöntemleri var.
Hangi durumlarda ekstra anatomik bypass'ı tercih ediyorsunuz?
Ekstraanatomik bypasslar daha çok enfeksiyon durumlarında normal anatomik yolu izlemediğimiz bypasslar. Diyelim ki bir enfeksiyon var ve daha önceden konulmuş bir greft var. O greftin çıkarılması ve enfekte bölgeye bunun yapılamayacağı için bir kasıktan diğer kasığa yaptığımız bypass. Bu da femoro crossover femoral bypass dediğimiz bir bypass ki burada görebiliyoruz. Ya da çok şişman ya da hastanın genel durumu bir karın bölgesinin açılmasına müsaade etmeyecek veya hostile abdomen dediğimiz, hostile düşman abdomen demek, hani karın bölgesi neden düşman olsun? Ameliyata düşman, hastanın sağlığına düşman. Çok yapışıklıklar olduğu durumlarda mesela bir karın ameliyatı geçirmiştir, bağırsak ameliyatı geçirmiştir. Orada yapışıklıklar olacağı çok aşikardır. Ve orada o yapışıklıkları açmaya çalışırken bağırsak delinmesi gibi hayati organlara zarar verebilme ihtimali olan durumlarda bazen karın bölgesine hiç uğramayıp bu ekstra anatomik bypass dediğimiz sıra dışı bypassları yapmamız söz konusu olabiliyor. Bazen bu üst ekstremitede ortaya çıkabiliyor. O da subclavian to subclavian dediğimiz bypass, o da burada görebiliyoruz. Yani normal traseyi, normal kan akış şemasını izlemeyen bypasslara ekstra anatomik bypasslar diyoruz.
Peki Bu yöntemleri seçerken aynı zamanda da koroner bypass'a ihtiyacı var mı yok mu diye hastayı bir kontrol ediyor muyuz? İkisi aynı anda yapılabilen operasyonlar mı?
Ediyoruz. Zaten damar cerrahisinin bütün hastaların hemen hemen hepsi bir kalp değerlendirilmesinden geçiriliyor. Oradaki ana mantık da acaba buradaki damarı biz tamir edeceğiz ama bu ateroskleroz acaba koroner damarlara da sirayet etmiş mi etmemiş mi diye onlara da rutin olarak bakılıyor zaten. Ameliyat öncesi hazırlığın önemli parçalarından bir tanesi.
Şu olabilir mi? İşte 3 damar tıkalı, önce bir koroner bypass yapalım hastaya, sonra periferik arterle ilgili operasyonu seçelim veya onu yapalım, aynı operasyonda devam edelim.
Bu aslında yıllardan beri kalp damar cerrahlarının üzerinde konsensus sağlamaya çalıştığı noktalardan bir tanesi ve bizim kılavuzlarımızın da temel tartışma noktalarından birini oluşturuyor. Buradaki en son ulusal kılavuzumuzun da belirttiği nokta hangi damar daha kritikse onunla gidelim. Diyelim ki kişide kritik bir koroner arter hastalığı var. Buna koroner bypass yapmadan bacak damarına bypass yaparsak bir kalp krizi geçirebilir. Veya kişide eğer biraz bekleyebilecek bir koroner arter hastalığı varsa ama kritik bir bacak iskemisi varsa, ki kritik bacak iskemisi demek ne demek? İstirahat ağrısı varsa ya da kişinin ayağında bir yara varsa. Bu çok önemli iki nokta. Çünkü kişinin hayat kalitesine direkt bir saldırı var demektir. İstirahat ağrısında. Uyuyamaz çünkü. Kangren varsa vücudumuzun en büyük bariyeri olan deride bir gedik açılmış demektir. Ve hastamızın vücudu mikroplara karşı açık hale ve korunmasız hale gelmiş demektir. Bu durumda oraya kan götürmemiz mutlaka gerekir ki yara kapansın. Eğer kişide koroner arter hastalığı varsa, aynı zamanda da kritik bacak iskemisi varsa o zaman süratle ikisini beraber önce koroner bypass sonra kritik bacak iskemisi diye yapabiliriz. Bir önemli noktada eğer kişide şah damarında bir darlık varsa bu da başka bir nokta. Gene aynı mantık burada da devreye giriyor. Hangisi kritikse buna öncelik verebiliyoruz.
Damar
Aynı seansta yaptığımızda nadir olmakla beraber var.
Peki yara dediniz hocam. Yara tedavisini kalp damar cerrahisi olarak siz mi takip ediyorsunuz yoksa plastik cerrahi, genel cerrahi ile birlikte mi yapıyorsunuz bu çalışmayı?
Bu multidisipliner yaklaşımla yaklaştığımız, yaraya gönül vermiş her branşın, ki kalp damar cerrahları da bu alanın önemli branşlarından bir tanesi. Neden diye soracak olursak yara bakımında aslında temel nokta, 3 tane temel nokta var. Bunlardan bir tanesi offloading, yani iskemik bir yara varsa oraya yük bindirmemek ki bütün bu özel ortopedik ayakkabılar, özel ateller bunlar için dizayn edilmiştir. İkinci nokta tekrar kanlandırma, yani revaskülarizasyon ki o da kalp ve damar cerrahlarının temel işi. Üçüncü nokta da yara bakımı.
Burada offloading, yani buna gönül vermiş herhangi bir branşın yapabileceği bir alan. Revaskülarizasyon dediğimiz yeniden kanlandırma kalp damar cerrahlarının işi. Yara bakımımızda multidisipliner yaklaşımda kalp damar cerrahlarıyla beraber enfeksiyon hastalıkları, endokrin, plastik cerrahi, yara bakım ünitelerine hakim olan her branşın yapabileceği bir alan. Şimdi istirahat ağrısı dedik, gangren dedik. Bunlar kesinlikle tekrar kanlandırmanın endikasyonları. Bir de kledikasyo intermittans dediğimiz yürümekle ağrısı olan hastanın durumu. O ne olacak? İşte bu da cerrahinin her alanında olduğu gibi haute couture, yani kişiye göre kumaş dikilmesinin bir başka örneği. Diyelim ki kişi 90 yaşında hastamız ve 800 metre yol yürüyor. Ve bu kişiye soruyoruz, şikayetin nedir? 800 metre yol yürüyorum. Acaba o ona yetiyor mu? Belki de yetiyor. Eğer bu durumda ilave risk faktörleri varsa, böbrek hastalığı gibi ameliyatı kaldıramayacak bir hastalığı varsa onu bu maceraya atmamamız gerekebilir. Kledikasyonun tedavisi Çankaralı 15 dakikada da konuştuğumuz gibi en iyi tıbbi tedavi. Ama 40 yaşında bir hasta var ve tıbbi tedaviye cevap vermeyen, yol yürümekte ağrısı var ve bu mesafe ona yetmiyor. O zaman işte tekrar kanlandırma işlemini gözden geçirmemiz lazım. Ama tekrar altını çiziyorum. Eğer ayakta yara varsa ve istirahat ağrısı varsa o zaman tekrar kanlandırma mutlaka şart. İşte bu durumda hangi durumda endovasküler tedavi, hangi durumda cerrahi kısmı önemli. Eğer darlık varsa endovasküler tedavi, kısa tıkanıklık varsa endovasküler tedavi ve uzun tıkanıklık varsa da o zaman cerrahi. Ama tabii ki bu da kliniğin, cerrahın tecrübesine, hastanın da tedaviye bakış açısına göre modifiye olabilecek tedaviler.
Peki hastada kronik bir böbrek yetmezliği veya sınırda bir böbrek yetmezliği varsa veya şeker hastalığı ilerlemişse o zaman sizin cerrahi yöntemler veya tedavi yöntemleri de değişiyor değil mi hocam?
Aynen öyle. Kronik böbrek hastalığı varsa en zorlu hastalardan bir tanesi böbrek hastalığı var ama diyalize girmiyor. Bu hastayı bir anjiyografik işleme alabilirsek eğer o zaman bu böbrek yetmezliğini hızlandırıp hastayı bir diyaliz bağımlısı yapma ihtimalimiz ortaya çıkıyor. İşte bu durumda da karbondioksit anjiyo gibi yeni yöntemler, hasta yararına olabilecek yeni modifikasyonlar ortaya çıkabiliyor.
Peki biz cerrahiye dönersek biraz da böyle kullanılan malzemeler, dikiş materyalleri veya yamalarla ilgili biraz bize orada detay verebilir misiniz?
Tabii kalp damar cerrahisi ve anastomoz dediğimiz zaman propilen zaten bizim en iyi dostlarımızdan bir tanesi, belki de en iyisi. Ama yeni oyuncular da sahneye çıkıyor. Yama dediniz, çeşitli yamalar var. Bunlardan bir tanesi fabrikasyon, sentetik yamalar. Bir tanesi de kişinin kendi damarından aldığımız, mesela safan veni çıkarıp ikiye bölüp bunu bir yama haline döndürdüğümüz zaman ya da hazır yama kullandığımız zaman endarterektomi için Son derece güzel bir malzeme. Hemen burada da görebiliyoruz bir endarterektomi sonrasında nasıl bir yama yapılmış ve o çıkarttığımız damar nasıl yamayla kapatılmış, bunu burada görebiliyoruz.
Peki kişinin kendisinden o damarı veya yamarı aldığınızda başka bir risk ortaya çıkıyor mu? Yoksa sentetik ya da yapay bir damar kullanmak her zaman için daha mı avantajlıdır?
Aslında değil, çünkü sentetik bir ürün kullandığınız zaman bunun beraberinde getirdiği avantajı ve dezavantajı vardır. En önemli dezavantajı enfeksiyondur. Çünkü vücuda bir yabancı materyal koyuyoruz. Bu yabancı koyduğumuz materyalde aslında temel olarak iki tane madde. Bunlardan bir tanesi dakron dediğimiz bir madde, bir tanesi de PTFE dediğimiz politetrafloretilen. Bunun hem greft olarak dediğimiz suni damar olarak var, hem de dikişleri de var. Ki birazdan bir videoda paylaşmaya çalışacağım. Son derece severek kullandığım politetrafloretilen dikişler de mevcut.
Polietilen greftleri duyuyorduk. Politetrafluoroetilen greftler birazcık daha yeni bir teknoloji sanırım. Biz de tabii bu iplikleri de geliştirdiğimiz için özellikle hani PTF greftlerle uyumlu PTF dikiş diye çıktık yola.
Tıp alanında
Doğru mu yaptık?
önemli avantajları var. Politetrafloretilen dikişin politetrafloretilen grefte kullanıldığı zaman özellikle kanamayı azaltmaya yönelik çeşitli avantajları olduğunu ben en azından kişisel görüşüm olarak söyleyebilirim. Tabii ki standart kullandığımız propilen gibi avantajları var ama bunun dışında da dikiş iğnelerinden olan anastomoz sonrası olan kanamaların azaltılması yönünde de önemli avantajları olduğunu düşünüyorum.
Bu PTF tam olarak nedir? Sizin bununla ilgili bir küçük hikayeniz vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Bu aslında hani bilinen çok güzel bir öyküsü var aslında. Politetrafloretilen. Şimdi Fransa'ya gittiğiniz zaman Eyfel Kulesi'nin üzerinde ünlü Fransız bilim adamlarının isimleri yazar. O ünlü Fransız bilim adamlarından bir tanesi Lavoisier. Lavoisier hatta barutla alakalı çok fazla çalışması var. Şimdi ne alaka diyeceğiz politetrafloretilenle? Fransız devrimi sırasında giyotinle hayatını kaybediyor. Hatta meşhur bu giyotinle hayatını kaybederken acaba ne kadar süre beyin oksijene dayanır diye hani gözümü kırparsam şu kadar saniyedir diyen kişi bu. Ama kahramanımız o değil. Kahramanımız Lavoisier'in asistanı Dupont. Dupont benim hocamın başına bu geldiyse benim de başıma böyle bir şey gelmesi yakındır diyerek Amerika'ya kaçıyor. Ve yeni kurulmuş Amerika Birleşik Devletleri'nde bildiği barut bilgisini ordunun hizmetine sunuyor. Ve ailede mareşaller, generaller yetişiyor. Ama ailede bir başka tarafta bir fabrika kuruyor. Bu fabrika aslında silah üretiyor. Aynı zamanda da buzdolabı üretiyor. 1913 senesine gidiyoruz. 1789'dan 1713'e Frigidaire diye bir buzdolabı markası var. Ülkemizde de bu bilinen bir markadır.
Evet, biliyoruz.
DuPont ailesinin kurmuş olduğu şirketin hem silah şirketi hem de bir buzdolabı şirketi kuruyorlar. Ve burada amonyak, çeşitli malzemelerle soğutmayı yapıyorlar. Kükürt dioksit bunlardan bir tanesi. Freon 114 diye bir gaz buluyorlar. Ve bu gazı kullanarak soğutma yapmaya çalışıyorlar. Eksi 73 derecede bir gün mühendislerinden bir tanesi bu freon gazını donduruyor. Arkasından bakıyor ve yeni bir madde ortaya çıkıyor.
Bu madde yanmıyor, erimiyor. Biz bir şey bulduk diyor. Buldukları şeyin adı teflon. Biz bu teflonu ne yapacağız diye düşünüyor. Zaman geçiyor. Manhattan Projesi, işte uranyum, atom bombası yapılacak. Cıvataları eriten uranyum ve bunu bir şeyle kaplama ihtiyacı duyuluyor. Bu kapladıkları şeyin adı teflon. Ve bu teflon içerisinden geçiyor, bunu kullanıyorlar. Savaş bitiyor. Peki biz bunu ne yapacağız diyorlar ve bir kaplama materyali olarak kullanılıyor. Ve bu teflon tekrar anavatanına geri dönüyor, Fransa'ya. Ve tavaların üstünü kaplıyorlar.
Evet.
Teflonun tefi alüminyumun ali birleşiyor ve bildiğiniz başka bir marka ortaya çıkıyor.
Marka çıkıyor. <laughs> Evet.
Ve şu anda kullandığımız politetrafluoretilen de, yani PTFE greft, bu anlattığım öykünün artık son dönem ürünlerinden bir tanesi. Çeşitli zararları var mı? PTF'nin hep bunlar konuşuluyor. Evet, eğer insanı uzun süre bir ısıya maruz bırakırsanız, işte 170 derece gibi dejenere olup çözülüyor. Ama tabii o dereceye ulaşırsak en son düşüneceğimiz konu acaba PTF'nin bozulup bozulmaması. Çünkü hayatta bağdaşmaz zaten. PTF kullandığımız bir ürün. Peki hangi hastaya PTF, hangi hastaya otojen greft? Otojen greftten kastımız kişinin kendi toplar damarı.
Hı hı.
Eğer damar çapı büyükse o zaman sentetik greft kullanabiliyoruz. Dakron gibi, PTF gibi. Ama damar çapı küçüldükçe özellikle diz altına iniyorsak, işte o zaman mutlaka otojen greft ve safen ven kullanmamız gerekiyor. Bu safen ven aynı bacaktan ya da karşı bacaktan alınabilir. Uygun safen ven yoksa küçük safen ven dediğimiz greft kullanılabilir. O da uygun değilse koldan alınan toplar damarlar kullanılabilir. Ama damar çapı büyükse, mesela kasık bölgesinden diz bölgesine bir bypass yapılacaksa o zaman kıyaslanabilir bir açık kalma oranı var. Otojen grefte, PTF greftin. Biz buna zaten patensi diyoruz, açık kalma oranını. Bypass'ın başarısını belirleyen bu. Ne kadar uzun süre açık kalıyorsa o kadar iyi diyoruz zaten. Ama diz altına indiğimiz zaman kıyaslanamayacak kadar daha iyi otojen greftler. O yüzden bunu kullanmamız iyi. Hangi durumlarda asla kullanamıyoruz? Daha önceden kullanılmışsa, hastadan önce bir koroner bypass geçirmişse, uygun bir safen ven yoksa, çok tortiyöz, varislerle dolu bir toplar damarsa, kişide hem koroner bypass geçirilmiş ya da kronik böbrek yetmezliğine bağlı fistülü varsa, oradaki toplar damarlarda kullanılmaz duruma gelir. Ancak o zamanki durumlarda zorlamayla da olsa diz altında başka seçenekler aranabilir ama her zaman ilk tercih otojen safen ven greft.
Otojen. Peki bu otojen greftleri kullanırken tercih ettiğiniz dikiş materyali anastomozlarda gene propilen, polipropilen mi oluyor?
Evet, evet, evet.
Peki PTF sütürle Propilen sütürü karşılaştırma şansınız oldu mu operasyonlarınızda?
Bu bir başka bir çalışmanın sonucu olacaktır. Ki bizim de heyecanla beklediğimiz böyle bir şey de var zaten. Ki bunu da paylaşacağız yakın zamanda. Ama şu ana kadar hani genel olarak gözlemimiz dikiş yerlerindeki kanamalarda biraz daha avantajlı olduğu yönündedir. Ama biz de heyecanla istatistik sonuçlarını bekliyoruz.
Biz de bekliyoruz hocam. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir sonraki Doğsan Dikiş Okulu'nda görüşmek üzere.